Bahisle ilgili söyleyecek fazla bir şey yok. Çünkü biz kurum olarak zaten görüşlerimizi yaptığımız duyurularla Türk futbol camiasına, herkese anlattık. Gerçekten olacak gibi değil. Özellikle şeyi beklemek lazım. Yani bu soruşturmanın sonunu beklemek lazım. Ama gözüken husus iç açıcı değil. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Yani bu konunun biz federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu bu işi yürütüyor. Zaten ona bu konuda, her konuda bu konuyla ilgili her seviyede destek vereceğimizi açıkladık. Ama bunun bir an evvel çabuk bitmesinde fayda var. Çünkü gördüğünüz gibi sadece Türkiye basınında değil, Avrupa basınında da bu iş çok irdeleniyor, çok konuşuluyor. Bunun Türk futbolunun lehine olduğunu düşünmüyorum. Onun için en süratli şekilde bu araştırmaların, soruşturmaların yapılıp neyse kararın verilmesi lazım.